Bildiğiniz bütün çikolataları unutun.
Unutun.
Çünkü bu çikolatayı her yere sürebilirsiniz. İster sürün kafaya,
Oo.
ister sürün surata, isterseniz totoya, ooo, isterseniz ayağa. SÜRELATA. Ee, Papua Yeni Gine çekirdeklerinden hazırlanmış, içinde hyaluronik asit olan, cilde çok iyi gelen, aynı zamanda yenilebilen bir çikolata. Tek bir gramı bile israf edilmiyor. SÜRELATA.
SÜRELATA.
SÜRELATA, SÜRELATA, SÜRELATA. İster sürün kafaya. SÜRELATA, SÜRELATA, SÜRELATA. İsterseniz totoya. Totoya, totoya, totoya.
Totoya, Totoya.
SÜRELATA. Sürmediğiniz yer kalmasın.
<laughs>